Evet arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Efe Çınar Ağaca muhteşem sesiyle sahnemize alıyoruz. Buyurun. Alkışlar.
Hadi gel gidelim, uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla. Uzaklara gidelim, gidelim. Hatırlasana. Az konuşan kızlar neydi ya?
Ay. Olur böyle şeyler efendim ama mikrofonu da unuttum. Tamam, kapat biraz.
Kapatıyorum, geri açıyorum, bay bay.
<laughs> Sonunda da ha bitti ya şarkı. En son cümleyi söyle bakayım, bitti şarkı.
Uzaklara gidelim.
Son cümle neydi?
Hatırla sana.
Yok.
Hatırla sana. Ne en son cümlesi?
En son bitti ya şarkı, bitirdiğimizde nerede bitiriyorduk?
Hadi gel gidelim uzaklara gidelim.
Dertlerle mi? Dertlerle mi?
Yok. Ben en sona kadar en son burada duralım dediğin yer şuraydı. Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim arabamla. İstersen konuşayım babamla. Uzaklara gidelim. Şey de neydi? Ya unuttum. Ha şey. Hatırla sanaydı. Üçüncü hatırla sanaydı bitiyordu. Diğer bütün hatırlasanaları yaparsak altı hatırlasana diyorduk.
Tamam, üçüncüde mi bitiriyoruz?
Altıncıda
Tamam. Neyse, şarkı bitti. Ondan sonra ben böyle yapıyorum.
Şey,
Bunu yaptım, tamam mı? Ne diyeceğiz orada? Arkadaş... Ha? Yok. Arkadaşlar, şarkımız burada bitti. Herkese selamlar. Ne diyeceğiz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öyle diyeceksin, tamam mı? Hadi. Hadi. Söyle.
Hadi.
Yok yok, söyle bunu tekrar. Şarkı bitti.
Şarkı bitti arkadaşlar. Tabii ki de abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.
Tamam. Anladık.
Anladık.
Aynen böyle. Hadi. Şimdi önce açıyorsun. Ben seni çağırıyorum. Arkadaşlar, bugünkü konuğumuz Efe Çınar Ağaca muhteşem sesiyle, ama mikrofonu unutma burada. Gelince hemen.
Tamam, mikrofonu şuraya koy.
Gelir gelmez. Veya mikrofonla gel.